Şehit Adil Büyükcengiz Anadolu İmam Hatip Lisesi, dokuz bin altı yüz metrekare arsa üzerinde on altı bin metrekare kapalı alanıyla modern, donanımlı ve maneviyatı merkeze alan bir eğitim kampüsüdür. altı katlı okul binamızda dört yüz kırk kişilik konferans salonu, dört adet yetmiş beş kişilik multivizyon salonu, sekiz yüz kişilik yemekhane, otuz altı derslik, zengin kaynaklara sahip kütüphane, açık ve kapalı spor salonları, tam donanımlı bilgisayar, fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarları, müzik, görsel sanatlar, pastacılık, akıl oyunları sınıfları yer almaktadır. Ayrıca yüz yirmi öğrenci kapasiteli ev ortamı sıcaklığında hizmet veren pansiyonuyla öğrencilerine konforlu bir yaşam alanı sunar. Okulumuz sadece akademik başarıya değil, öğrencilerimizin kendilerini ifade edebilecekleri, yeteneklerini keşfedebilecekleri zengin bir öğrenme ortamı oluşturmaya da önem verir.
Okulumuz öğrenci kulüplerine büyük önem verir. Sportif ve sosyal kulüplerle öğrencinin sadece akademik alanda değil, kendini farklı alanlarda da geliştirmesine imkan tanır.
Burası kütüphanemiz. Geniş kitap koleksiyonunun yanı sıra sessiz ve verimli bir çalışma ortamı sunuyor. Şu anda da fen derslerimizin eğitimini destekleyen birçok ekipmana sahip olan laboratuvarlarımızdan birisi olan fizik laboratuvarındayız. Fizik derslerimiz kimi zaman sınıflarımızda, kimi zaman da buralarda uygulamalı olarak işleniyor.
Burası edebiyat dersliğimiz. Bazen kitap ve şiir tahlillerimizin, bazen de şiir dinletilerimizin ve hazırladığımız edebi sunumların başlangıç noktası diyebiliriz.
sekiz yüz kişilik kapasitesiyle öğle yemeklerinin yanı sıra yurtta kalan arkadaşlarımız için akşam yemekleri, Ramazan ayında iftarlar ve mezun buluşmalarına ev sahipliği yapan yemekhanemizdeyiz.
Tiyatro kulübümüzün oyunlarını sergilediği, pek çok değerli misafirimizin ağırlandığı, çalıştay ve ödül törenlerinin düzenlendiği bu salon dört yüz elli kişilik kapasiteye ve her türlü teknik donanıma sahip.
Daha küçük toplantılar için ise her bir yetmiş beş kişilik dört adet multivizyon salonumuz var.
Spor salonumuzda voleyboldan okçuluğa, handboldan basketbola kadar pek çok spor dalı ile ilgili ekipman mevcut. Okulumuzun en güçlü yönlerinden biri de üniversiteye hazırlıktaki başarısıdır.
Bu başarının temelinde adım adım planlanmış destekleme kursları, düzenli deneme sınavları, bireysel etüt imkanları, alanında uzman ve deneyimli eğitim kadrosu yer almaktadır. Ayrıca sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerimiz için özel olarak ayarlanmış bloklarda sadece bu seviyelere özel branş ve danışman öğretmenleri eşliğinde sınav odaklı bir hazırlık süreci yürütülmektedir.
Rehberlik ve psikolojik danışma servisimiz her öğrencinin kendini değerli, güvende ve anlaşılmış hissetmesini amaçlar. Alanında uzman psikolojik danışmanlarımız bireysel ve grup rehberlik çalışmalarıyla öğrencilerimizin kişisel, akademik ve mesleki gelişimlerine destek olur. Amacımız her öğrencimizin içindeki potansiyeli keşfetmesini ve güçlü yönlerini fark etmesini sağlamaktır. Bizim için en büyük mutluluk bu yolculukta onların yanında olabilmektir.
on altı bin metrekarelik modern kampüsümüz içinde yer alan yüz yirmi kişilik kız öğrenci pansiyonumuz, öğrencilerimize ev sıcaklığında bir yaşam sunar. Geniş ve ferah odaları, düzenli temizlik hizmetleri, yirmi dört saat sıcak su ve güvenlik hizmetiyle öğrencilerimizin konforu ve güvenliği ön planda tutulmaktadır. Pansiyon yalnızca bir barınma alanı değil, etüt saatleri, grup çalışmaları ve sosyal etkinliklerle öğrencilerimizin her yönüyle gelişimini destekleyen bir yaşam alanıdır. Şehit Adil Büyükcengiz Anadolu İmam Hatip Lisesi sadece bir okul değil, bir yolculuktur. Bilgiyi hikmete dönüştürmek, inancını ilimle yoğurmak isteyenler için biz buradayız. Hem akademik hem kültürel gelişime hazır mısınız?
Gel, sen de bize katıl, geleceği birlikte inşa edelim.